Kimse göstermesin kendini bu... Kafaları kaldırmayın.
Nasıl gidiyor yoldaşlar? Eğlenceli mi?
Nasılsın Halis Bey?
Vallahi daha iyi günlerim dolmuştu Süleyman abi.
Ulan bana bak. Benim suallerime Amerikan yankısı gibi cevap verme, benim tepemin tasını attırma ha. Artist!
Aa! Oh, ya ne kızıyorsun Süleyman abi ya?
Hal hatır sual edilince hamdolsun iyiyiz. Bugünümüze de şükür denir. Ne öyle? Daha iyi günlerim kalmıştı falan. He?
Tamam abi ya. Tamam ya. Öldür de kurtulayım Süleyman abi ya. Acı çekmeyeyim en azından ya. Aa! Ya,
Bak hala böyle Amerikan vari hareketler. Elinde kurtulayım falan.
ya yavaş abi.
Yat! Hadi geçmiş olsun, kafanı kaldırma. Yat yere. Yat!
Kulak!
Sol göz! Durum ne Osman Bey? Bir şey görmekte misin?
Göreceğiz Kerküklü. Göreceğiz. Herif bizimle kedi fare oynuyor. Burada avlayacak bizi.
Bu adama hafife alma Osman Bey. Teo denilen bu adam, nasıl desem, soysuzun gallabısıdır.
Ne olursa olsun Kerküklü. Artık bizde kimseye verilecek kelle kalmadı.
Très bien, monsieur. Şimdi büyük bir grup alın ve etraflarını sarın.
E ama oraya gidersek bizi hacamat ederler da.
E olacak o kadar monsieur. Savaşçı değil misiniz? Gidin ve savaşın.
Ya ben bak bunu sana askeri anlamda sakıncalarından bahsedeyim ha.
Bana bakın Mösyö. Şimdi sizi yargılarım. Sonra karar veririm. Sonra da kurşuna dizerim. Ve inanın bana bütün bunlar yedi saniye içerisinde olur. Şimdi kaldır ve etraflarını sar. Haydi bakalım Mösyö Kanat.
Çatışıyorlar başçavuşum.
Mesafe iki buçuk üç saat. Ne yapacağız Teğmen'im?
Dediğin gibi şimdi çıksak iki buçuk saat. Karakolda savunmasız kalacak.
O ecnebi it oğlu itle mi çatışıyorlarmış? Neydi adı?
Teo.
He, o muymuş?
Ha, onunla. Bir de kalabalık bir grup dedi Osman. Biz hazırlığımızı yapalım başçavuşum. Eğer düşündüğüm gibiyse bu işin sonu facia olabilir.
On beş dakikaya hazırız Teğmen'im.
Ay Yıldız bir. Ay Yıldız. Dayanın, geliyoruz. Tamam.
Hamza! Roket hazır mı?
Hazır komutanım.
Saat üç yönünde. Oradan sızmaya çalışıyorlar. Büyük kayanın çaprazı. Vurabilir misin?
Vurun komutanım.
Vur o zaman. Aferin asker.
Sol.
Çok yaklaştılar Osman Bey.
Çok yaklaşan ölür Kerküklü. Dayan kardeşim.
Ben dayanırım biiznillah da. Halis kan kaybetmekte. Yaralarımız oluptur. Buradan çıkmamız lazım gelir Osman Bey.
Yaralılarım var Mösyö Kanat. Oradan çıkman lazım.
Taho! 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 Bizimkiler çöktü Taho. Oradan zor çıkarlar.
Taho mu? Sevdim.
Maşallah maşallah.
Bu manyak herif hepimizi kırdıracak ha. Manyak ya.
Şunun işini bitirelim ha Bülent komutan.
Ya ben bunun işini çoktan bitirirdim ama bunlar ithal malı. Faturası ağır oluyor ha. Hele az sabır, sabır, sabır. Dikkat edin ulan. Acele etmeyin, dikkat edin.
İyi misin Devrem?
Hamdolsun iyiyiz kardeşim. Ee, bugünümüze de şükür. Ya az önce başka bir şey söyledim. Kerküklü kızı da.
Kızar, kızar. Al biraz su iç.
Bacağım uyuşmaya başladı Devrem. Bir de nasıl söylesem. Üşümeye başladım.
Biliyorum Halis, biliyorum. Çıkacağız buradan kardeşim, hiç merak etme.
Osman,
Söyle.
eğer bana bir şey olursa
Lafa bak şimdi. Ne demek lan bana bir şey olursa? Bak ben de kızarım ha. Buradan giderim, devamını Kerküklü'ye anlatırsın ona göre.
abi bir dinle. Olur da bana bir şey olursa arabayı satarsın. Tamam mı abi? Benim arabayı sen satarsın. Çünkü başkası satmaz ya. Başkası uğraşmaz onunla. Tamam mı kardeşim? Onu çok güzel bir paraya okutursun. Tamam mı?
Halis, bu durumda araba mı diyorsun abi?
Ya satarken şey söyleme abicim. Bu sağ arka çamurluğun iç tarafı paslanmış. Neredeyse çürümüş yani. Onu söyleme tamam mı kardeşim? Ha bir de bu direksiyonda böyle bir takur tukur sesler geliyor. Tamam mı abicim? Bas gresi ver gitsin. Sen onu çok güzel paraya okutursun ha.
Okutur muyum?
Evet abi.
Halis, Halis sen... Ne, ya ne üçkağıtçı bir herifsin sen ya. Vasiyetini söylerken bile sen ne üçkağıtçı bir herifsin ya.
Ha bir de şeyi yap. E, ses sistemini çıkar tamam mı abicim? Ya o ses sistemini kimseye yedirme abi. Ya düşünsene ya. Arabadan pahalı yani.
İnanmıyorum. Halis sana inanmıyorum.
Kardeşim, sen biraz rahat ol diye ben böyle konuşuyorum biliyorsun değil mi?
Biliyorum kardeşim, biliyorum.
Osman, hadi çıkar bizi buradan.
Beyler! Buradan çıkacağız. Kimse aman vermesin.
Tamamdır Monsieur Miro. Artık mutlu yuvanıza geri dönebilirsiniz.
Ne? Ne dedin sen? Ya sen delirdin mi? He? Bak ben burada yedi tane adam kaybettim. Yedi savaşçı öldü diyeyim ha. Madem geri çekileceksin, ne demek hücum ettirdin bize ha?
Monsieur Miro, size açıklama yapmayı çok isterdim ama saniyelerimle oynamayın. Hemen mutlu yuvanıza geri çekilin.
Ya, ya sen ne zannettin bunu? Ne zannettin ha? Bilgisayar oyunu falan mı zannettin sen bunu ha? Ya Teo! Teo kime diye? Ulan Teo! Teo! Lanet herif. Bana bak! Geri çekiliyoruz hadi.
Sen iç gerisini halleder şeytan. Sen iç gerisini halleder şeytan. Yo ho ho, yo ho ho ve bir şişe. Yo ho ho, yo ho ho ve bir şişe.
Ay Yıldız, Ay Yıldız bir. Ay Yıldız, Ay Yıldız bir.
Ay Yıldız bir dinliyorum.
Geri çekildiler. Tamam.
Ay Yıldız bir anlaşılmadı, tekrar et.
Tekrar ediyorum, geri çekildiler. Keşif göndereceğiz. Teyit gelirse harekete geçeceğiz. Yaralılarımız var. Karakola geri dönüyoruz.
Anlaşıldı Ay Yıldız bir. Bekliyoruz, tamam. Oh be. Dönüyoruz çocuklar.
Şimdi ne yapmış oldu bu adam Osman Bey? Ne demek oluyor bu?
Bilmiyorum Kerküklü. Ama ne yaptıysa iyi yaptı. Beyler, yaralıları taşımaya hazırlanın. Karakola geri dönüyoruz. Geçmiş olsun.
Teo, ne demek şimdi bu?
Sakin olun monsieur.
Ya biz adamları sıkıştırdık. Hepsini bitirecektik. Ve sen bize geri çekil dedin. Ve ben sana, sen bizi oraya gönderirken dedim ki...
Ne dediğinizi çok iyi hatırlıyorum monsieur. Ancak şimdi geri çekileceğiz. Birazdan insansızlar tepemizde uçmaya başlar. Belki de helikopterler. Dağılacağız. Tamamen çekilmiş görüntüsü vereceğiz.
Ee, peki sonra ne olacak?
Sonra onlar mutlu karakollarına geri dönecek. Rahat yatacaklar. Anladınız mı monsieur? Resim şu olacak. Bir grup terörist telsiz rölesinden dönen Türk askerine saldırdı. Ancak kahramanca geri püskürtüldüler. Ve teröristler geri çekildi. Nasıl?
Harika. Çok güzel yani. Ya sen delisen. Yani böyle bir çılgınlıkla neyi amaçlıysan Teo? He? Söyler misin bana ya neyi amaçlıysan ha?
Akşama her biri kahraman olarak yatacak. Huzur içinde olacaklar. Takviye asker gönderilmeyecek. Müfreze alayı çıkmayacak. Yeni birlik gelmeyecek.
Ula Teo. Sen yoksa he?
Evet monsieur. Çeliktepe. İkimizin de istediği Çeliktepe. Bir asker değil, birliği de istemiyorum. Çeliktepe istiyorum ve oradaki bayrağı. Şimdi dağılalım. Akşam çok işimiz var.
La hadi.
Takviye için giden birlikte dönüş yolunda komutanım. Evet komutanım. Akşam saatlerinde yaralılarla birlikte burada olmalarını bekliyoruz komutanım. Evet komutanım. Emredersin. Emredersin komutanım. Ula eskidik bu işlerin içine ya. Aslanım bana bir su getir.
İyi misiniz komutanım?
İyiyim iyiyim. Bir su içeyim.
Haluk, o ana grubu insansızlarla izlemeye, istihbarat almaya çalışalım. Bir sürpriz olmasın sonra.
Emredersiniz komutanım.
İki grupta dönüş yolunda. Kaza bela olmazsa akşam saatlerinde Çeliktepe'de olacaklar. Hadi bakalım. İlave izin yaz ikinize de. Tamam mı kızım?
Emredersiniz komutanım.
Ağlama.
Emredersiniz komutanım.